İlahiyat fakültelerinde gelenekselcilik ve modernistik tartışmaları oluyor. İslami bakışa hangisi uygundur, açıklar mısınız? Şimdi buna girmeden evvel şu anda hangi medeniyetin baskısı altındayız bir düşünün. Hangi medeniyetin baskısı altındayız? Batı medeniyetinin. Bizim maalesef hocalarımız da bu baskının altında eridiler. Karşı koyamadılar ve İslam'ı onların istediği gibi yorumlamaya başladılar. Çağı İslam'a uyduramayınca İslam'ı çağa uydurmaya başladılar. Modernist fikirlerin temeli buna dayanmaktadır. İslam on dört asır evvel gelmiş. Bu kimsenin değiştirebileceği bir şey değil. Bu bir hayaldir. Bazıları kendilerince böyle bir hayalin peşinde koşuyor olabilir. İslam'ın, Kur'an'ın, sünneti elimizdedir ve kimse bunu değiştiremez. Modernist fikirler akıllarınca şöyle söylüyorlar. Din aynı kalsın, yani inanç esasları, ama şeriat kısmı değişsin. Bu senin dediğin laiklik. Laikleşmişsin hoca. Laikleşmişsin. Ve sen resmen İslam'ı bozuyorsun. Laikleşmişsin sen. Sistemin istediği hale getiriyorsun İslam'ı. Sistem sana görev vermiş. Diyor ki İslam'la demokrasiyi barıştır, laikliği barıştır. İslam'ın ayetlerini, hadislerini ona göre yorumla. Ve onlar da bu görevi almışlar, yapıyorlar. O gün bir ilahiyat hocası televizyonda gördüm. Bir iki ay kadar evvel. Soru soran sordu. Dedi ki mesela İslam'da işte kadına bir, erkeğe iki miras taksiminde böyle taksim ediliyor. Mesela bu bugün değiştirilebilir mi? Evet dedi. Bire bir verilebilir mi? Evet dedi. Kıza iki, erkeğe bir olabilir dedi. Tam tersine. Olabilir dedi. Yani hüküm tamamen değiştirilebilir. Neden? E çünkü bunlara göre, bunlar Fazlurrahman'ın talebeleri. Fazlurrahman da oryantalistlerin talebesi. Bunlar İmam-ı Azam'a talebe olmayı kabul etmez. İmam Şafii'ye talebe olmayı kabul etmez. Bunlar Buharilere, Müslimlere talebe olmaz. Bunlar Buharileri tenkit eder, Müslimleri tenkit eder, hadis kitaplarını tenkit eder, muhaddis olmadıkları halde inkar ederler. Kafalarına göre bunların kafası ölçü olmuş. Batı, batı, batı medeniyetinin temeli bu. Kafayı ölçü olarak almak. Halbuki aklın her meseleyi anlamadığına da akıl şahittir.
Akıl bugün anlamıyor, cevabında yarın anlıyor öyle olduğunu. Okulda hoca anlatıyor mesela matematikte zor bir meseleyi. Okulda anlayamıyorsun. Hoca anlattığı halde anlayamıyorsun. Sonra eve gidiyorsun, biraz çalışıyorsun, çalışıyorsun, çalışıyorsun. Ha demeye başlıyorsun, anlıyorsun. Bunlar anlayamıyorsa bu yoktur diyor İslam'da. Senin aklın ölçü mü? Aklını ölçü kabul etmiş artık. Ve bunlara göre, Fazlurrahmanlara göre Allah'ın hükmü son hüküm değildir. İş buna dayanıyor yani aslında. Allah'ın hükmü Allah'ın son hükmü değildir. Yani din tamam olmamış yani bu kafaya göre. Halbuki Kur'an el yevme ekmeltu lekum dinekum buyuruyor. Dininizi bugün tamamladım. Din tamamdır. Son hükümdür. Gelen hükümler son hükümdür. Bunlara göre Allah'ın şeriatı, Kur'an'daki hükümler Allah'ın son hükmü değildir. O bir misaldir. O değiştirilebilir. O zaman için Allah öyle söyledi. Sonraki dönemde bu değişebilir. Peki sen bir şey dedin. Ben de başka bir şey dedim. Ne olacak? Kimin dediği olacak? Bu kadar insanız. Herkes bir şey dedi. Ne olacak? Bu bir. İkincisi, siz bir şey dediniz. Dediğinizi Allah'ın kabul ettiğine dair bir iddiada bulunabilir misiniz? Bir deliliniz var mı? Yani dediğinizi Allah kabul ediyor. Ne bileceksiniz Allah'ın onu kabul ettiğini? Bilemeyeceksiniz. Çünkü siz peygamber değilsiniz, yani size vahiy gelecek değil. Bilemeyeceksiniz. O zaman Allah'tan korkmuyor musunuz? Allah'ın hükmü var. O hükmü bırakıyorsunuz. Başka bir hüküm koyuyorsunuz. Yani eşit de olabilir diyor. Tam tersi kıza iki, erkeğe bir de olabilir. İhtiyaç varsa kıza on, erkeğe bir. İhtiyaç varsa peki bunu kim tayin edecek? Neye göre olacak bu? İsterse erkeğe yirmi, kıza bir, duruma göre. Bunu kim tayin? Bu, bu nasıl bir mantık? Bunun sonunda din diye bir şey kalmaz. Yalnızca şer'i hükümler değil, ibadetlerde de böyle olur. Biri diyebilir ki mesela namaz, evet öğlen namazının farzı dört rekat ama aslında o zaman için öyle uygun gördü. Beş de olur, altı da olur ya da iki de olur. Ya da hatta der ki daha beterini de söyleyebilir. Namazdan maksat nedir? Maksatlarını ele alalım. Maksadına bakalım. Şekil önemli değil. Maksadı nedir? Allah'a yaklaşmak, Allah'ı hatırlamak. E insan çalışırken de bir sinek konsa masasına, sineğe baksa Allah'ı hatırlar. Ya da gökyüzüne şöyle bir baksa Allah'ı hatırlar. Ya da kendisine baksa Allah'ı hatırlar. O halde namaza gerek yok diyebilir. Oruç da aynı şekilde, zekat da, hac da aynı şekilde. Böylece din diye bir şey kalmaz. Bu Bu Hristiyanlığa yapıldı. Pavlos bunu yaptı Hristiyanlığa. Hristiyanlığın şeriatını iptal etti. Aklınca iyilik yapıyordu. Herkesin Hristiyan olmasını sağlamak istiyordu. Şeriatı iptal ediyordu dini kolaylaştırmak için. Böyle yapa yapa sonunda din diye bir şey kalmadı. Hayata hükmetmeyen bir din. Hayatın dışında bir din. Haram yok, farz yok, bir şey yok, güya kolay bir din. Bu sefer insanlar dinsizleşmeye başladılar. Bunu geçmişte Pavlos yapmıştı. Şimdi bizim de Pavloslarımız var maalesef. Her memleketin Pavlos'u var. Dinin tamamen değiştirilebileceğini söyleyenler ve ben böyle düşünmeyen ilahiyat hocalarının susmakla günah içinde olduklarını söylüyorum. Geçen de bir e, ilahiyatta okuyan bir talebemiz var. Ona dedim ki sizin şu filan hoca böyle konuşuyor. Dinin hükümlerinin değişebileceğini söylüyor ve cesur cesur böyle televizyonda böyle değişebilir diyor. Tüm hocalarınızın görüşü bu mu dedim. Yok dedi. Birçok hocamız onu da onu onu tenkit ediyor ve onun dediğini kabul etmiyor. Peki onlar neden konuşmuyorlar? Bu bir vebaldir. Bu adam dini bozuyor ve sen de hocasın, biliyorsun, susuyorsun. Vallahi Allah sana bunun hesabını sorar. Okulda beraberler diye her gün koridorlarda karşılaşıyorlar, selamlaşıyorlar, araları bozulmasın diye susuyorlar. Vallahi Allah hesabını verirsin bunun. Allah'la aran bozuluyor, bunun bunu düşünmüyorsun. Onunla aranın bozulacağını düşünüyorsun, konuşmuyorsun. Vallahi yazıklar olsun. Gelenekselcilikmiş. Ne gelenekselciliği? İslam neyse odur. Biz İslam'ı mı değiştireceğiz? İslam'ı olduğu gibi anlatanlara gelenekselci diyorlar. Bunlar modernmiş. Bunlar güya yeni bir projeymişler. Müslümanların güçlenmesi için, Müslümanların çağa hitap etmesi için dinin hükümlerinin değiştirilmesi lazımmış. Bu aydın Müslüman olmanın gereğiymiş. Bu insan görüşü değil ki senin lafınla benim lafımla değişsin. Bu Allah'ın hükmüdür. Biz kim oluyoruz da Allah'ın hükmünü değiştireceğiz? Zamana göre değişir. O zaman din boşuna gelmiş demek ki. Zamana göre değişirse o zaman din boşuna gelmiş. Senin bu yaptığın dini imha etmektir. Çağı değiştireceklerine dini değiştiriyorlar. Erkek adamsan çağı değiştir.